Bir gece yalnız bıraktığın kadın sabah bir daha asla seninle değil. Derler ki Anadolu'nun en ıssız köylerinde bazı geceler rüzgar sadece bir pencereye çarpar. O pencerenin ardında ya bir lohusa yatar ya da yeni doğmuş bir bebek uyur. O rüzgarla birlikte gelen görünmez bir misafirdir Alkarısı. Binlerce yıl öncesine uzanan bir inanç. Kimi ona cin der, kimi şeytan ama hepsi aynı şeyi söyler. Kırmızı giysilidir. Uzun, dağınık saçları beline kadar iner. Yüzü çoğu zaman seçilemez ama hissi göğsüne çöken bir taş gibi nefes aldırmaz. Sesi yoktur ama odanın her köşesinde varlığını duyarsın. En çok da kırkı çıkmamış kadınlara ve bebeklere musallat olur. Onun girdiği evde sabaha kadar bebek susmaz. Kadın ya konuşamaz ya da aklını kaybeder. Bazı köylerde hala beşiklerin altına demir parçası konur. Odanın köşelerine nazar boncuğu asılır. Çünkü bilinir ki Alkarısı demirden korkar, nazardan kaçınır. Tokat'ta, Sivas'ta, Erzurum'un yüksek dağ köylerinde onun adı fısıltıyla anılır. Bir kadın bir gece yalnız bırakılırsa o sabah bir daha asla aynı kadın uyanmaz ve bebek her gece aynı saatte, tam saat gece 3'te gözlerini tavana dikip ağlamaya başlar. Büyücüler, şifacılar bile bu varlığa karşı çaresiz kalmıştır. O ne tamamen şeytandır ne de sadece bir hayal. Alkarısı, unutulmuş korkuların kadim adıdır ve hala kırmızı bir gölge olarak bazı pencerelerde bekler.